Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Benim için çok özel bir insan için video çekiyorum. Hürrem Şah Sultan Hazretleri için bugün bir video çekiyorum. Hürrem Sultan'ın ölümünün 466. yıl dönümü. Ben de onun için basit bir helva tarifi buldum. Çünkü yeteneğim bu kadarına yetiyor anca. Ben ilk başta onu Muhteşem Yüzyıl'da tanıdım, yalan yok. Ama daha sonra arkadaşlar hayatını araştırdıkça gerçekten çok etkilendiğim bir insan. 4 tane dil bilip 5 tane müzik aleti çalan bir kadın. Her türlü şiirden, edebiyattan, bilimden anlayan da bir kadın. Çok zeki de bir kadın. Ondan da bahsedeceğim sizlere. Aslında göründüğü gibi biri olmadığını da söylemek istiyorum kendisinin. Şimdi YouTube'dan baktığım bir tarifi yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi az malzemeli. İnşallah başarılı oluruz arkadaşlar. O zaman hadi geçelim. Öncelikle arkadaşlar 2 yemek kaşığı tereyağı atıyoruz. Hürrem Sultan'ın ben size Türk kahvesiyle olan ilişkisini anlatmak istiyorum. Bildiğim kadarıyla Özdemir Paşa bunu Osmanlı'ya getiriyor. Kanuni Sultan Süleyman zamanında getiriliyor Türk kahvesi. Tabi halk böyle acaba günah mı caiz mi diye konuşmaları falan oluyor. Ama Türk kahvesi bildiğiniz gibi arkadaşlar çok acı. Hürrem Sultan'la ilişkili olan kısmı ise arkadaşlar Hürrem Sultan Türk kahvesi, su ve lokum üçlüsünü buluyor arkadaşlar. Bu sayede acılığının gittiğini düşünüyor arkadaşlar ve gerçekten de öyle. Günümüzde şu an Türk kahvesi su ve lokumla arkadaşlar ikram edilir. Yani bu Hürrem Sultan'ın bulduğu bir şeymiş. Ben duyduğumda çok şaşırmıştım gerçekten arkadaşlar. Yani düşünün, aslında çok zeki de bir kadın yani. 2 su bardağı irmik katacağım arkadaşlar. Valide Sultan da dizideki gibi değillermiş arkadaşlar. Gerçek tarihte iyi anlaştıkları söyleniyor. Gerçi ben bunlara inanmıyorum ama şöyle bir şey olabilir. Hürrem Sultan da Valide Ayşe Hafsa Sultan da Kırımlı arkadaşlar. İşte tam nasıl getirildiği belli değil. Ama çoğu yerde şöyle söyleniyor arkadaşlar. Valide Sultan onu özel olarak getirdiğini söyleniyor Kırım Sarayı'ndan. 6 yaşında Kırım Sarayı'na geliyor. Kırım Sarayı'nda özel olarak yetişiyor arkadaşlar. Daha sonra yani muhtemelen saraya geldiği tarih belli değil. Sultan Süleyman'ın şehzadelik döneminde mi yoksa tahta ilk çıktığında mı geldi tam belli değil ama aynı dizide olduğu gibi tahmin ediliyor. Çünkü Şehzade Sultan Mehmet 1521'de doğuyor arkadaşlar. Kölelikten gelip arkadaşlar nikah kıydırıyor. İlklerin kadını diyoruz biz Hürrem Sultan'a. Çünkü arkadaşlar gerçekten çok kudretli bir kadın. Hani ya tabii ki de Hürrem Sultan'dan sonra Kösem Sultan olsun, gelini Nurbanu Sultan olsun, ondan kat ve kat daha güçlü, kıyaslanamaz bile ama hani kadın yaptıkları gerçekten çok önemli şeyler. Sabah namazından önce kalkarmış, yatsı namazından sonra yatan bir kadınmış. Yardım yapmayı çok seviyormuş. Hatta şöyle bir şey olmuş arkadaşlar. Muhteşem Süleyman seferdeyken mektuplaşmaları zaten çok güzeldir. Mutlaka mektuplarını da inceleyin arkadaşlar.
O kadar yardım yapmayı seven bir kadınmış ki artık yardım yapmak için parası bitiyor ama devletin parasından hiçbir türlü elini sürmüyor arkadaşlar. Devletin parasından almıyor. Sultan Süleyman'a yazıyor artık. Ondan para istiyor. Hürrem ismi nereden geliyor arkadaşlar? Güler yüzlü olduğu için. Sultan Süleyman onun gülüşüne kadar aşık olmuş arkadaşlar. Çünkü kendi gülümsediğinde arkadaşlar karşındakini de gülümseten bir kadınmış. Çok misafirpervermiş. Hala günümüzde yaptığı yardımhaneler arkadaşlar hala mevcut. Haseki semti var hatta İstanbul'da. Aslında hani baktığımızda ne yaptıysa da ben evlatlar için yaptığını düşünüyorum arkadaşlar. Ama hayatı maalesef zaten böyle güzel de sürmüyor arkadaşlar. Devlet işlerine de karışan ilk kadın mesela kendisi. İlk kendi mührünü bastıran kadın arkadaşlar. Tel örgünün arkasından divanı dinlemesine izin veriyor Sultan Süleyman. Hatta Sultan Süleyman'a fikirlerini de sunuyor arkadaşlar. Aslında gerçekten çok önemli bir kadın. Çünkü ileride Kösem Sultan olsun, Turhan Sultan olsun onların önünü açıyor bu şekilde arkadaşlar. Hani çünkü Valide Ayşe Hafsa Sultan zaten Kırım Hanı Mengli Giray'ın kızı, prenses yani. Ama Hürrem Sultan bir köle olarak geliyor arkadaşlar. Kölelikten oraya getirmek çok zor. Ama maalesef buna rağmen Valide Sultan olamıyor. 6 tane evladı oluyor arkadaşlar ama Şehzade Abdullah daha çocuk yaşta maalesef vefat ediyor. Dizide yer verilmemiş ama yani mesela ben ona çok üzülmüştüm arkadaşlar. Daha sonra en üzüldüğüm şey Şehzade Sultan Mehmet'in ölmesi arkadaşlar. Ama mesela hep öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Hep derler ya işte Mahidevran çok güzel bir kadın. Mahidevran Sultan o kadar güzelmiş ki dillere destan bir güzelliği varmış. Kendine has bir kokusu varmış. Yani Hürrem Sultan o dönemin güzellik algılarına uymuyordu. Evet ama arkadaşlar Hürrem Sultan bence Sultan Süleyman'ın gerçekten ruhunu doyuruyordu arkadaşlar. Çünkü Sultan Süleyman sadece bence güzelliğine aldanmıyordu insanların. Şimdi arkadaşlar 1,5 bardağı toz şeker ekliyorum. Şimdi 4 dakika daha kavuracağım. 3 dakika kavurmuştum. Şu anda süre tutuyorum arkadaşlar. İnşallah başarılı olabilirim. Şiir konusunda, edebiyat konusunda, siyaset konusunda çok iyiydi. Sultan Süleyman onunla muhabbet etmekten zevk alıyordu. Ve hani düşündüğünüzde hani kadına büyücü dediler, cadı dediler, başının arkasında gözü var dediler, var da var dediler arkadaşlar. Ama hani bence Hürrem Sultan gerçekten güzel bir kadındı zaten. Güzel olmasa padişahın önüne sunulmazdı arkadaşlar. Ve ayrıca iş sadece güzellikte olmadığını da gösterdi bize. Dönemin bence hani ben büyü yaptığını düşünmüyorum. Onların arasındaki gerçek bir aşktı. Çünkü onun ruhunu doyuruyordu ama hani ben sadece olaya Hürrem Sultan tarafından da bakmıyorum. Ben Mahidevran Sultan'ın tarafından da bakıyorum. Ve hani hangi taraftan bakarsam aslında onu haklı görüyorum. Şehzade Mustafa'nın tarafından bakıyorum. Zaten onu sevmeyen yoktur. Ben de çok seviyorum. Mustafa'yı haklı görüyorum. Hürrem Sultan tarafından bakıyorum. Evlatlarını korumak için, kendini korumak için yaptı ne yaptıysa.
Daha sonra Mahidevran Sultan'a bakıyorum, üzülüyorum. Bu kadar hani yaşadıklarından dolayı kızını kaybetti Raziye Sultan'ı, daha sonra oğlu Mustafa'yı kaybetti, en büyük aşkı Süleyman'ı kaybetti. Ve hani onun için de çok zor bir hayat. Hürrem Sultan için de çok zor. Hürrem'i Hürrem yapan Süleyman'la aşkıdır. Bence Hürrem'i Hürrem yapan Mahidevran Sultan'la olan rekabetleridir arkadaşlar. Aslında bence onların rekabetlerinde bir kazanan da yok arkadaşlar. Çünkü bu yolda iki kadın da çok acı çekti. Hani Mahidevran şöyle, Hürrem şöyle hep karşılaştırırlar ya. Ben hiç karşılaştıramam arkadaşlar. Evet, Hürrem Sultan çok zeki bir kadındı. Ama baktığınızda arkadaşlar oğlu Abdullah'ı, daha sonra Şehzade Sultan Mehmet'i kaybediyor. Daha sonra engelli oğlu var arkadaşlar, Cihangir. Yani engelli kambur, ortopedik bir problemi var arkadaşlar. Ve hani oğlu maalesef ki abisi Şehzade Mustafa'nın idamına üzülüp arkadaşlar üzüntüsünden tam bir ay sonra ölüyor arkadaşlar. Hani düşünün, Hürrem Sultan bu olayda ömrünün son 5 yılında çok vicdan azabı çekmiştir bence. Hani kadınların köle olarak görüldüğü bir dönemde kendi değerini göstermiş bence arkadaşlar. Yani aslında ben hani gurur duyuyorum tarihimizde böyle kadınlar olduğu için arkadaşlar. Hani her ne kadar evet Hürrem Sultan'ın hataları da var arkadaşlar. Herkesin hataları vardır. Ama hani yapacak bir şey yok. Ama ben mesela üzüldüğüm konu mesela onun çok böyle entrikacı, fettan bir kadın olarak anılması beni çok üzüyor arkadaşlar. Biz o dönemde yaşamadık. Hani mesela ne Mahidevran Sultan'a kötü diyebiliriz. Sonuçta Mahidevran Sultan hakkında da arkadaşlar tabi gerçek tarihte çiçek hastalığından öldüğü söyleniyor ama bazılarına göre de Şehzade Sultan Mehmet Mahidevran Sultan tarafından zehirlendiği söyleniyor ki ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Hani Muhteşem Yüzyıl ekibini de tebrik ediyorum bu konudan. Tepki alacaklarını bile bile hani Mahidevran Sultan'ın öldürdüğünü göstermişler. Ha, gerçeği bilemeyiz arkadaşlar. Hani düşünüyorum çünkü oğlu gözden düşmüş. Manisa sancağına tahta çıkacak şehzadeler gider arkadaşlar. Taht sancağıdır orası. Oğlu Mustafa Manisa'dan alınıyor. Yerine Hürrem'in oğlu getiriliyor. Oğlu gözden düşüyor. Sultan Süleyman'a bir şey olsa, ölse adam direkt tahta Mehmet geçecek. Hürrem Sultan'ın gibi birinin valide sultan olmasını istemez bence Mahidevran'dan. Yapmış olabilir. O da evladını korumak için yapmıştır. 2 su bardağı su ekliyorum. Oh my god. Kaynayana kadar bir iki dakika karıştıracağım arkadaşlar. Sultan Süleyman'la aşkları çok büyükmüş. Mesela bazı mektuplarda Sultan Süleyman sakalından parça kesermiş, Hürrem Sultan'a gönderirmiş arkadaşlar. Hani onu İstanbul'um karamum diye severmiş. Öyle bir şekilde seviyor ki onu, gerçekten çok büyük aşkları var.
Hani ben hep şey derim arkadaşlar, hani ben dünyada ne Leyla Mecnun ne Kerem Aslı, bence bu dünyanın en büyük aşkı Hürrem'le Süleyman'ın aşkıdır. Hani arkadaşlar çok farklı bir aşkları var. Lütfen hani onların mektuplaşmalarına bakın. O kadar güzelken Hürrem Sultan'ın yazdığı, o kadar güzel de bir Türkçe konuşuyor ki Hürrem Sultan. 4 tane dil biliyor. Çok güzel müzik aletleri çalıyor. Edebiyatta çok iyi bir kadın. Yardım yapmayı çok seviyor. Çok da misafirperver bir kadın ama hani bu Şehzade Mustafa'nın idamından sonra falan arkadaşlar olaylar iyice karışıyor maalesef. Ben şöyle bir şey de arkadaşlar araştırırken görmüştüm. Hürrem Sultan Osmanlı halkı tarafından taşlanıyor arkadaşlar. Hani halk o kadar ileri gidiyor. Çok üzücü bir şey gerçekten. Fiziksel özellikleri de kızıl saçlı, yeşil gözlü, kemerli bir burnu varmış. Hani hafif balık etli bir kadınmış arkadaşlar. Dalgalı da saçları varmış falan. Kızıl saçlı olan pek yokmuş sarayda da. Çok dikkat çeken bir kadınmış. Bir iki dakika karıştırdım. Bu akışkan halindeyken kapatıyoruz bunu. Bir iki dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar gerçekten kadının yaşadığı hayat aslında çok zor bir ama mesela en çok şaşırdığım şeylerden biri de arkadaşlar kendi evlatlarının tahta çıkması için bu kadar uğraşıyor ve evlatlarının tahta çıktığını göremeden ölüyor. Hani öyle bir kadın düşünün ki Bayezid'le Selim arkadaşlar evlatları o varken taht kavgasına girişemiyorlar. Ama Hürrem Sultan öldüğü gibi daha Sultan Süleyman hayattayken bir de arkadaşlar düşünün. Hemen taht kavgasına girişiyorlar. Hürrem Sultan hep sanki bir anne terliğini gösteriyordu da o terlikten korkuyorlardı sanki. Hep öyle bir çekintileri vardı ama öldükten sonra asıl taht kavgaları başlıyor. Şehzade Sultan Mehmet'i anlatmak isterim, oğlunu. Sultan Süleyman Hürrem Sultan'a çok aşık ve ilk oğlu da ondan Mehmet oluyor 1521'de. Mehmet özel hocalardan ders alıyor her şehzade gibi ama hani Sultan Süleyman diğer şehzadelerinin yanında bile onu şehzadelerin güzidesi diye seviyor. Çok seviyor. Zaten Mustafa'yı alıyor Manisa'dan. Onun yerine Mehmet'i getiriyor yaşı geldiği için. Ama normalde Manisa'ya annesiyle birlikte gitmesi gerekiyor geleneklere göre. Ama Hürrem'le Süleyman birbirine o kadar aşıklar ki birbirinden ayrılmak istemiyorlar ve tek gidiyor. Hani artık çiçek hastalığından mı öldü, Mahidevran Sultan mı öldürdü bilemeyiz arkadaşlar. Ama 2 yıl boyunca Manisa sancağını çok güzel yönetirken birden ölüyor arkadaşlar. Hani çok hastalanan bir şehzade olduğu da söylenebiliyor. Belki Mahidevran yapmamıştır ama bence Mahidevran yaptığını düşünüyorum. Daha sonra arkadaşlar öldükten sonra öyle bir şey yapıyor ki gerçekten hayran kaldım Sultan Süleyman'a. Şehzadebaşı Camii'nde arkadaşlar İstanbul'a getirtiyor cenazesini, bir de Manisa'da bıraktırmıyor. Türbesinin üstüne arkadaşlar fil dişi bir taht yaptırıyor. Diyor ki bu dünyada tahtın olmadı bari türbenin sandukasının üzerinde tahtı olsun diye arkadaşlar. Çok güzel yani, inanılmaz derecede seviyormuş. Bence hani eğer Mehmet yaşasaydı ne Mustafa'nın ne Bayezid'in ne de Sultan II. Selim'in hiç şansı olmazdı diye düşünüyorum.
Ona da çok üzüldüm yani. Çok masum bir şehzadeydi. Hani Mustafa çok çok mükemmel bir şehzade. Osmanlı'nın görebileceği en mükemmel şehzade ama onun da hataları var. Ama Mehmet çok masum bir şehzadeydi. Artık nasıl öldü onu da bilemeyeceğiz. Bu kadın geldi, Rus cadısı şöyle böyle büyü yaptı. Böyle şeyler düşüneceğiniz arkadaşlar. Önce bir o dönemi düşünün. O dönemin zorluklarını. Siz bir annesiniz ve evladınızı korumanız gerekiyor. Maalesef o da bence bunları yapmak istemezdi. Ruhu şad olsun Hürrem Sultan olsun, Nurbanu, Mahidevran Sultan, Kösem Sultan. Çünkü onlar sayesinde kaç tane fakirin karnı doyuyordu o dönem arkadaşlar. Çok önemli insanlar. Mesela gelinin Nurbanu'nun zehirlenerek öldüğü düşünülüyor arkadaşlar. İlk kölelikten Valide Sultanlığa gelen kadın. Çok güzel bir kadınmış. Sultan II. Selim Osmanlı'da tek eşli olan tek padişah. Beline kadar saçları varmış. Yeşil gözleri, siyah saçları olan bir kadınmış. Gelin de çok kudretliymiş ama zalim olduğunu söylerler. Ama dediğim gibi ben hayatını da araştırdım Hürrem Sultan'ın. Gerçekten hani Valide Sultan'la iyi anlaşmış, görümceleriyle iyi anlaşmış. Tabii onu bilmiyoruz artık hani. Çünkü birbirleriyle iyi anlaşmak zorundalar yani. Bence sevdiklerinden değil. En sonunda helvayı yaptım, tadına bakacağım. Sunumu maalesef yine yapamadım arkadaşlar. Ben pek sunumdan anlamıyorum sanırım. Öncelikle arkadaşlar, bütün tarihimizdeki arkadaşlar ölmüşlerimizin Allah gani gani rahmet eylesin arkadaşlar. Ruhlarına gitsin inşallah. Gerçi tek kendim yiyeceğim ama çünkü fazla yapamadım arkadaşlar ama olsun. Ben dua da ederim arkadaşlar. Herkes bütün ölmüşlerimiz için arkadaşlar. <clears throat> Allah Hürrem Sultan ruhunu da şad etsin arkadaşlar. İnşallah bir gün onu da türbesini ziyaret etmek nasip olur. Türbe deniyor sanırım. İnşallah doğru söylüyordurum. Yani çok istiyorum arkadaşlar. Anıtkabir'e bir kere gittim. Tekrar oraya da gitmek istiyorum mesela. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin de türbesini ziyaret etmeyi çok isterim. Gitmedim maalesef oralara da hiç. Çok güzel yerler gerçekten. Merak ediyorum, tadına bakalım. Tadı bu arada gerçekten çok güzel. Helvanın olması gerektiği gibi, ellerime sağlık. Yani aşçı değilim ama elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. Son kez kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tarihimizdeki insanlar hiçbir zaman bence önyargılı yaklaşmayın. Önce hayatlarını mutlaka araştırın. Kimsenin göründüğü gibi değildir sonuçta hayatı. Daha arkadaşlar o sarayda bilmediğimiz neler neler olmuştur. Bunlar sadece bildiklerimiz arkadaşlar. Tarihimizde ölen önemli kişiler için de sevdiklerimiz, kendi ailemizden olanların da Allah gani gani rahmet eylesin arkadaşlar. Ruhlarına gider inşallah. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun bana da. Görüşürüz.